Babam. Hacı abi. Ya maşallah oğlan kulüp başkanı. <laughs> Teyzemiz her maça böyle geliyor, 70 yaşında kadın ha. Ben yani yıllardır biz sporun içindeyiz, camianın içindeyiz. İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz ya. He? Ha, teyzemizin de elini öpelim. İbrahim Başkan, seni de tebrik ederiz. Teşekkür ederim. Ben şu belgeyi şöyle hep beraber, gel İbrahim sen de böyle, gel Engin.
Elini çek.
He. Hayırlı uğurlu olsun deriz. Engin Bey siz de buyurun. Bu madalya teyzemize.
Şey mi?
He. Ne mutlu böyle kadınları, bayanları sahalara, tribünlere çekebiliyorsak ne mutlu bize.
Yani ilk önce kulüp başkanı İbrahim olduğundan dolayı, ikinci de İçköy Spor'a içten ve samimi bağlamdan dolayı.
Ben çok Beşiktaş seviyorum.
Evet.
Sonra İçköy.
Beşiktaş
Beşiktaş
Hem
seviyor ha, Beşiktaş.
seviyor. Aa, Beşiktaş seviyor.
çok Beşiktaş. Sonra İçköy'de.
İşke doğru.
O zaman sen galiba bu gidişle seneye formayı değiştirirsiniz İbrahim'e. Beşiktaş forması yaptırsın. Geldiğinizden dolayı bütün maçlara tebrik ederim.
İnşallah herkes bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı olsun.
Sağ Allah razı olsun.
Şöyle
Sağ herkesi, çocuklar herkesi.
hanım yengemize mi diyelim, annemize mi diyelim?
Allah razı olsun.
Yıllardır hakikaten bu camianın içerisindeyiz. İlk defa böyle bir olayla karşı karşıyayız. Belki sizler de aynı şekildesiniz. Biz teyzemizi tebrik ediyoruz, kutluyoruz. İnşallah her zaman böyle maçlara bekleriz.
Herkesi.
Oldu mu teyze?
Beşiktaş seviyor. Sonra İçköy'de.
İşköy.
Her maça gidiyor musun?
Herkes her daim ohane gidiyor.
Her zaman yanımdadır. He?
Çünkü İçköy çıkardı, ben de seviyor geliyorum.
İnşallah.
İnşallah herkesi.
İnşallah. Oynayacağız bize.
Efendim.